Merhaba, Mahfi Eğilmez'in Orta Doğu gerilimi ve Türkiye yazısını ve yorumlarını senin için incelediğimiz bu sohbete hoş geldin. Kaynaklarımız on üç on beş Haziran'dan, yani oldukça taze bir blog yazısı ve epey de hareketli okuyucu tartışmaları. Amacımız ne? Bu gerilim Türkiye ekonomisi için, yani senin için ne ifade ediyor onu bir anlamaya çalışacağız. Hazırsan başlayalım mı? Mahfi Hoca'nın analizindeki o zincirleme etkiye bir bakalım diyorum. İlk durak en bariz olanı enerji fiyatları.
Kesinlikle. Yazıda da net olarak belirtilmiş, Türkiye net enerji ithalatçısı. Yani biliyorsun bu bizim yumuşak karnımız biraz. Bölgedeki en ufak bir kıpırdanma hemen petrol, doğalgaz fiyatları üzerinden ekonomiyi etkiliyor. Hatta şey vardı, Brent petrol geçen yıl ortalama seksen iki dolardı, sonra bu yıl altmışa kadar indi, cari açık biraz nefes almıştı hani. Ama işte gerilimle beraber fiyatların tekrar yetmiş beş dolara fırlaması o iyi havayı dağıttı, cari açık yine baskı altında. Döviz dengesi açısından kritik yani.
Evet, bu doğrudan etki zaten yeterince can sıkıcı ama yazıda bir de şeyden bahsediliyor, enflasyon üzerindeki çift yönlü baskı değil mi? İşte burası işleri daha da içinden çıkılmaz hale getiriyor gibi geldi bana.
Aynen öyle. Şöyle düşün, enflasyonu iki taraftan mengene gibi sıkıştırıyor. Birincisi çok net. Enerji maliyeti artınca üretim maliyetleri artıyor. O da doğrudan tüketiciye yansıyor. Fiyatlar artıyor yani. İkincisi ise e, biraz daha dolaylı ama belki daha da tehlikeli. Yatırımcı güveni sarsılıyor. Bu güvensizlik havası bir ara düşüşe geçmişti ya hani, Türkiye'nin risk primi, C D S, onu tekrar yukarı itebilir. E, C D S yükselince ne oluyor? Hem devletin hem özel sektörün dışarıdan borçlanması pahalılaşıyor. Üstüne bir de hem yabancı hem yerli yatırımcı dövize yönelebilir. Bu da kurları zıplatır. İşte bu ikisi bir araya gelince enflasyonla mücadele gerçekten çok zorlaşıyor. Yani çetrefilli bir hal alıyor.
Vay canına, bu hakikaten de ekonomi yönetimi için iki ucu keskin bir bıçak gibi duruyor. Peki bu kur baskısı e, sadece ithalat maliyetini mi artırıyor, yazıda ihracatçıya bir faydası olabilir denmiş ama o ne kadar gerçekçi sende?
Evet, yazı o noktaya değiniyor, doğru. Kurlardaki artış teoride ihracatçıya bir rekabet avantajı verebilir. Ama genel kanı şu ki bunun etkisi sınırlı kalır. Yani bozulan genel tabloyu, artan diğer maliyetleri, talep düşüşünü falan telafi etmeye yetmez. Zaten işin sadece finansal boyutuna bakmamak lazım. Bölgedeki bu istikrarsızlık reel sektörü de vurabilir. Hem de direkt. Türkiye'nin o bölgeyle ciddi dış ticaret bağları var sonuçta.
Evet evet. Özellikle o bölgeyle yoğun iş yapan ihracatçılar için bayağı sıkıntılı bir dönem olabilir bu. Peki ya turizm?
Yazıda şey diyordu, hani maliyetlerden zaten şikayet eden Avrupalı turistler bir de bölge güvensizleşince Türkiye'den kaçabilir. Bu sence ne kadar olası bir risk?
Bu oldukça gerçekçi bir endişe maalesef. Turizm sektörü biliyorsun güvenlik algısına aşırı duyarlı. Hele ki Avrupa'dan gelen, başka seçenekleri de olan turistler için bölgedeki en ufak bir olumsuzluk bile acaba dedirtebilir. Bu da turizm gelirlerini aşağı çeker tabii. Hatta daha da kötü senaryoyu düşünelim, yani Allah korusun, gerilim sıcak çatışmaya dönerse. O zaman çok daha büyük bir risk kapıda. Yeni sığınmacı akınları.
Of, bu gerçekten de düşüncesi bile ağır bir olasılık.
Maalesef öyle. Yani Türkiye zaten milyonlarca sığınmacıya ev sahipliği yapıyor biliyorsun. Potansiyel yeni akınlar hem mevcut sosyal yapıyı daha da zorlar hem de kamu harcamalarını artırır, bütçe dengesi iyice bozulur. İşte bütün bu riskleri alt alta koyunca yazı diyor ki Türkiye için en mantıklı yol gerilimi düşürmek için diplomatik çabalara öncülük etmek.
Bu diplomatik çözüm önerisi tamam önemli elbette ama bir de işin yorumlar boyutu var. Okuyucu yorumlarına bakınca endişelerin ve farklı görüşlerin ne kadar çeşitli olduğunu görüyoruz. Enerji fiyatları ne olacak, enflasyon kontrolden çıkar mı, kur nereye gider, C D S ne olur, dış ticaret, turizm kayıpları, sığınmacı meselesi. Bunlar hep tartışılıyor. Mesela bir okuyucu diyor ki Türkiye'nin konumu kaderi, riskten kaçamaz. Başka biri daha tarafsız kalmalıydık diyor. Ekonomi yönetimine dair eleştiriler, jeopolitik tahminler falan havada uçuşuyor yani. Biz tabii burada sadece kaynakta ne varsa o farklı sesleri sana aktarıyoruz taraf tutmadan.
Evet, bütün bu analizler, yorumlar şunu net gösteriyor. Orta Doğu'daki gerilim Türkiye ekonomisini çok boyutlu etkiliyor. Enerji bağımlılığı var, enflasyon baskısı var, yatırımcı güveni meselesi var, dış ticaret, turizm, potansiyel sosyal maliyetler hepsi iç içe geçmiş durumda.
Peki tüm bunların anlamı ne senin için? Yani bu kadar dışsal bölgesel risk varken Türkiye kendi içinde dışarıdan daha bağımsız, daha sağlam bir ekonomik yapı kurmak için ne yapabilir? En etkili içsel adımlar ne olabilir sence?
İşte bu üzerinde gerçekten kafa yormaya değer kritik bir soru. Belki de bu sohbetten sonra senin de düşüneceğin temel mesele budur. İçerideki dayanıklılığı nasıl artıracağız? Dış şoklara karşı yani.
Bu derinlemesine incelemede bize katıldığın için çok teşekkürler.